Şey ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok kıymetli misafirimiz İbrahim kardeşimizin ziyaretinden çok mutlu olduğumu özellikle ifade etmek istiyorum. İbrahim kardeşimizin hikayesini hac döneminde duymuş ve hakikaten çok heyecanlanmıştım. Binlerce kişiyle birlikte Müslümanlığa geçmiş olması, İslam'da şereflenmiş, müşerref olmuş olması kendisi açısından ve bütün Müslümanlar açısından çok mutluluk verici, çok sevindirici bir konu. Tabi Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Cenab-ı Hak Rabbimiz hidayetin kendi elinde olduğunu buyuruyor. Allah nasip etmiş ve bu hidayet kendisine ve kendisi vesilesiyle binlerce kişiye nasip olmuş. Burada yine Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerimede bir kişinin hidayete kavuşmasına vesile olan sanki bütün insanların hidayetine vesile olmuş gibidir ayeti de bu konuda hakikaten kendisi için çok çok önemli. İslam'ın en öne çıkan yönlerinden birisi kardeşliktir. İnnemel mu'minûne ihvetun. Hucurat suresinde bir ayettir. İnnemel mu'minûne ihvetun. Müminler ancak kardeştirler. Rabbimiz böyle buyuruyor. Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem sizler iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de gerçekten iman etmiş olamazsınız. Biz Müslümanlar olarak hayat tarzımızın en önemli ilkesi olarak bunları kabul ederiz. Elif, Lam, Ra. Kitabun enzelnahu ileyke lituhricen nase minez-zulumati ilen nur. Ey Muhammed, kitabı sana insanları karanlıklardan, zulümattan aydınlığa çıkarmak için indirdik buyuruyor Rabbimiz. Dolayısıyla inşallah hep birlikte Kur'an-ı Kerim'in o nuruyla, aydınlığıyla ömrümüzün sonuna kadar bu lütuftan bütün insanların istifade etmesi için gayret edeceğiz inşallah. Peygamber Efendimizin Arafat'ta bir konuşması, bir hutbesi oldu.
Orada diyor ki, ey insanlar, hepiniz Adem'densiniz. Adem ise topraktandır. Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın Arap'a, beyazın siyaha, siyahın beyaza hiçbir üstünlüğü yoktur. İnne ekramekum indallahi etkakum. Üstünlük ancak takvadadır. Bütün dünyaya, bütün insanlığa Peygamber Efendimizin o hitabı, o hutbesi çok büyük bir kazanım getirmiştir ve kıyamete kadar da inşallah oradaki hutbesinde ifade ettiği ilkeler ölümsüz bir şekilde kıyamete kadar devam edecektir inşallah.
I am so honored, gratefully honored to be here in this beautiful country with strong Islamic religion, warm-hearted people, beautiful country, friendly people, and Islam is very strong here. I've noticed beautiful masjids, state of the art, very unique. First time to see beautiful mosque like this, and I hope one day South Africa will have just one, same as this one. All times.
Gerçekten yani büyük bir onur benim için Müslüman olmak yani.